Tanıtım videosu yapacağız. Ne yapacağımı bilmiyorum aslında. Ama öncelikle kendimi bir tanıtayım. Adım Ahmet, soyadım Baykondu. Eskişehir'de yaşıyorum. Şirintepe'de yaşıyorum. Eskişehir Şirintepe Mahallesi, Arkanat Sokak'ta yaşıyorum. Sizi eğlendirmek için videolar çekiyorum. Kasten para için değil. Yani para için çekmek gereksiz. Sizi eğlendirmek için çekiyorum. İsterseniz abone olun, isterseniz like atın. Ben karışmam. Önemli olan sizi eğlendirmek. Brawl Stars videoları çekiyorum. Sonra kafa topu çekeceğim. Yorumların nasıl açılacağını bilemiyorum. Onu bir araştıracağım şimdi. Yorumları açacağım. İşte bu kadar tanıtım videomuz.